Cilt bakımında doğru sıralama nedir? Şimdi cilt bakımındaki doğru sıralamada mutlaka bir temizleyicimiz olması lazım. Temizleyici olmazsa kirli cilde uygulanan serumun da nemlendiricinin de hiçbir faydasını göremezsiniz. Çünkü çıplak tene, temiz tene ürünlerin temas etmesi gerekiyor. Az önce stratum corneum adı verdiğimiz bir keratin tabakasından bahsettik. O tabaka geçirgensizdir. Yani geçirmez. Cildin yüzeyindeki herhangi bir şeyin cildin altına kolay kolay geçirmez. Ve bu ölü deri tabakasını bizim günlük bakımımızla atıyor olmamız gerekiyor. Atmazsak hücre yenilenmesini yavaşlatırız. Çünkü üst yüzeyde aşırı bir keratin birikmesi söz konusu olur. Aşırı keratin geçirgenliği engeller. Dolayısıyla biz temizleyici ve tonik gibi uygulamalar kullanmadan sadece serumu ya da nemlendiriciyi cildimize uygularsak hiçbir sonuç alamayız. Alacağımız sonucu çok ertelemiş oluruz. Bu yüzden ilk sıralamamızda mutlaka temizleyicimiz olmalı, ardından tonik uygulaması olmalı, onun ardından serum uygulamasına geçilebilir, göz kremi ve nemlendirici şeklinde sonlandırılması gerekiyor. Doğru sıralamamız bu şekilde ilerleyecek.